Evleneceksin, 9 ay karnında taşıyacaksın, doğurdun, büyüttün. Salak sen 40 yaşındayken çocuğun 4 yaşında oluyor Sıla. Kafan kaldırmaz, ben sana söyleyeyim. Salak kafan kaldırmaz.
Dilan Allah korusun öyle deme aşkım.
Bunlar gerçekler, hayatın gerçekleri bunlar.
Niye Dilan da üçüncüyü düşünüyor?
Salak ben 33 yaşında 3.
Ne güzel işte bak, ne güzel.
çocuğu düşünüyorum. Sen 36 yaşındasın, bir tane bile beben yok. Bırak evli bile değilsin.
Ve sen çocuğunla dertleşemeyeceksin biliyorsun.
Gül Sıla diyorsunuz da ağlayacağım burada.
Çocuğunla dertleşemeyeceksin diyor.
Bunlar da bana diyor Gül Sıla, Gül Sıla.
Çok doğru bir, haklı bir isyan şu anda bu.
Ya. He yavrum. Bastonla dertleşirsin sen.
O gün evine ateş gönderecekmiş cinler.
Baston olur elinde.
Gönder o gün gönder.
O günü sizi takip etmeyen varsa muhabbeti anlamayacak.
<laughs>
Salak evlen sen.
Acaba benim düğünüm nasıl olur?
Benim doğum günüm 3 gün 3 gece sürdü biliyorsun. Senin